Kanalımdan sevgiler arkadaşlar, ekmek yapacağız. Bir tane yaş mayamızı koyduk. Bir yemek kaşığı toz şekerimizi koyuyoruz. Ve bu suyla, bir çay bardağı suyla mayamızın kabarmasını bekleyeceğiz. Kapatacağız. Arkadaşlar, birazcık kabaran mayamıza 2 yemek kaşığı sıvı yağımızı koyuyoruz. 2 yemek kaşığı kadar. Biz burada 2 tane pide yapacağız. Bir çay bardağı su koymuştuk. 1 su bardağı süt koyuyoruz. 2 su bardağı su koyuyoruz. Ilık oluyor bunlar. 1 yemek kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Pidemizin. Ve unumuzu ekliyoruz. Normalde bir pide için 3,5 su bardağı unumuz var. Biz 2 pide yaptığımız için hemen hemen 6-7 bardak unumuz gidiyor. Arkadaşlar, hamurumuzun kıvamını size göstereceğim. Arkadaşlar, pide hamurumuzun kıvamı, hamurumuzun kıvamı böyle olacak. Yani ele yapışacak, gayet sıvı. Biraz sert olunca pideniz istediğiniz gibi kabarmaz. Şimdi bunu hem 6 bardak 2 tane pide için 6 su bardağı, hemen hemen 6,5 su bardağı unumuz var arkadaşlar. İyice kabarması için üzerini kapatacağız. Hamurumuzu kabarmaya bırakacağız. Hem bir saat kadar bekleteceğiz. Arkadaşlar, hamurumuzun kabarması bayağı bir kabardı. Tabii ki bu sıvı elimize sıvanacağı için biraz unla suyu böyle sulandırıyoruz. Elimizi ıslatıyoruz. Şimdi bunu tepsimize yerleştireceğiz. Şöyle bir havasını alalım.
Ekmeğimizin hamuru arkadaşlar, bunu böyle düzelterek yapacağız. Arkadaşlar birazcık yoğurt ve yumurta, bir tatlı kaşığı kadar da yağ sürdük, koyduk. Yumurtamızı süreceğiz ekmeğimizin üstüne. Susamı da döküyoruz. Bir yarım saat veya 15 dakikada böyle bekleyecek. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırınımızda ekmeğimizi pişiriyoruz arkadaşlar, pidemizi. Arkadaşlar pidelerimiz içerisini şöyle yakından göstereyim. Bakın gayet güzel. Siz de benim tarifimle yaparsanız pideleriniz şahane olur. Videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden yapanlara afiyet olsun.